Binlerce işçi kardeşimiz başta askeri iş kolları, demiryolları ve karayolları olmak üzere kamu işyerlerinde haftalardır eylem yapıyor. İnsanca yaşayacak bir ücret ve çalışma koşulları için ek zam ve vergide adalet istiyor. Kocaeli'nde, Seydişehir'de, Antep'te, Ankara'da, İzmir'de ve daha birçok ilde işçiler ücret artışları ve sendikal hakları için direniyor. Sabretmeyeceğiz, dişimizi sıkmayacağız, fedakarlık yapmayacağız, emeğimizin hakkını istiyoruz ve alacağız diye haykırıyor. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan ise sendika bürokratlarının da yanına alarak ayak oyunlarıyla, alavere dalaverelerle, baskılarla işçilerin mücadelesini durduracağını sanıyor. Sermaye, saray ve sendika bürokrasisinin oluşturduğu şeytan üçgeni mücadeleyi boğmaya çalışıyor. İşçiler sendika yöneticilerine mektup sendikacılığını bırakın, ya işinizi yapın ya da önümüzden çekilin diyor. Biz de buradan hepsine sesleniyoruz. Fabrika ve işyerlerinde estirdiğiniz sömürü teröründen vazgeçin. Unutmayın, ya işçilerin, emekçilerin haklarını vereceksiniz ya da sermaye hükümetlerinin çöplüğündeki yerinizi alacaksınız.